Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk, her Türk asker var. Binlerce can sonsuz oldu. Acısı yüreğimizde sönmez. Vatan için, namus için çıkılan bu yoldan dönülmez. Şahit olsun dağlar, şahit olsun taşlar. Şehitler, şehitler ölmez, vatan bölünmez. İşte komandolar, işte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda. Bin canım olsa bin kez veririm yoluna. Vatan.